Atlantis adını söylediğimiz anda bir medeniyetten fazlası canlanır zihnimizde. Atlantis hakkında yıllardır sayısız hikaye dinledik. Altın tapınaklar, kusursuz dairesel şehirler, mühendislik harikası kanallar ve denizlere hükmeden limanlar. Platon'un anlattıklarına göre Atlantis, iç içe geçmiş kara ve su halkalarıyla inşa edilmiş. Merkezinde tanrılara adanmış devasa tapınakların yükseldiği, zamanının çok ötesinde bir şehir düzenine sahipti. Başka bir rivayete göre ise bu uygarlık yalnızca mimaride değil, bilgide, teknolojide ve zenginlikte de çağının ilerisindeydi. Dünya üzerinde bulunmayan gizemli metaller, kusursuz tarım sistemleri, okyanusları aşan bir deniz gücü, hatta ışınlanma, uçan araçlar, telekinezi gibi teknolojilere sahip olduklarını iddia edenler bile var. Ve sonra bir gün ansızın gelen felaketler, depremler, seller ve tarihin en görkemli medeniyetlerinden biri okyanusun karanlığına gömüldü. Peki ya Atlantis gerçekten var oldu mu? Ya bu hikaye sadece bir filozofun hayal gücü ise? Ya da gerçekten okyanusların altında hala keşfedilmeyi bekleyen gizemli bir geçmiş varsa? Bugün teknolojimiz çok gelişti. Gelişmiş teknik aletlerle, sonarlarla deniz tabanını tarıyoruz. Uydularla okyanusların en karanlık noktalarına bakıyoruz. Okyanus tabanını derinlemesine incelediğimizde bazı şekiller. Doğal oluşum demek için fazla düzenli değil mi? Acaba bu şekiller binlerce yıl önce yaşamış olan bir medeniyete ait kalıntılar olabilir mi? Bilim adamları yıllardır bu gizemin peşinde. Pek çok insan Atlantis medeniyetinin var olduğuna inanıyor. Bir kısmı ise hayal ürünü olduğuna. Bu video Atlantis'in gerçek olup olmadığını tartışmaktan çok, bu fikrin nasıl doğduğunu, neden bu kadar güçlü olduğunu anlatıyor. Bir filozofun tanıklığı, Platon ve Atlantis'in doğuşu. Hikayemiz Antik Yunan'da bundan yaklaşık iki bin dört yüz yıl önce başladı. Hikayenin kahramanı hemen herkesin tanıdığı bir isim. Platon. Platon meşhur bir filozoftu. Ama yalnızca bir filozof değildi. Platon insanlığın nasıl yaşaması gerektiğine dair büyük sorular soran, buna kafa yoran bir düşünürdü. En meşhur eserlerinden biri olan Devlet kitabında ideal bir toplum modeli tasarlamıştı. Adaletin, erdemin ve ölçünün hakim olduğu bir düzen. Ama kurguladığı bu düzenin bir sorunu vardı. Tamamen teorikti. Pratikte hiç uygulanmamıştı. Ve Platon şunu hayal etti. Bu ideal toplum gerçek dünyada var olsaydı nasıl olurdu?
Platon bu soruya cevap ararken, milattan önce üç yüz altmış ile üç yüz elli beş yılları arasında Timaeus ve Kritias adlı iki eser daha kaleme aldı. İşte o meşhur Atlantis, insanlık tarihinde ilk kez bu metinlerde karşımıza çıkar. Hikaye, Kritias adlı karakterin ağzından anlatılır. Kritias, bu öyküyü büyük babasından dinlemiştir. Büyük babası ise ünlü Atinalı yasa koyucu Solon'dan. Anlatıya göre Solon, bir zamanlar Mısır'a seyahat eder. Sais kentinde yaşlı bir rahiple karşılaşır. Rahibe göre Yunanlılar geçmişlerini sürekli unutur. Bu onların suçu değildir. Çünkü yaşadıkları coğrafyada sıklıkla büyük felaketler meydana gelmektedir. Yanardağ patlamaları, depremler, seller, yangınlar. Bu nedenle her büyük felaket sonrası pek çok can kaybı yaşanmakta, geçmişi bilen insanlar yok olunca toplumsal hafıza sıfırlanmaktadır. Oysa Mısır tapınaklarında binlerce yıllık kayıtlar bulunmak. Bu kayıtlar vasıtasıyla geçmişe ait her türlü bilgi nesilden nesile aktarılmaktadır. İşte o kadim kayıtlardan biri dokuz bin yıl önce var olmuş efsanevi bir uygarlığın Atlantis'in hikayesiydi. Rahibin bahsettiği bu efsanevi ada ve üstünde yaşayan gizemli medeniyet, Platon'un kaleminde olağanüstü detaylarla canlanacaktı. iki. Atlantis nasıl bir yerdi? Mükemmel düzen, ani çöküş. Platon'un Atlantis'i bu kadar ayrıntılı bir şekilde tasvir etmesinin sebebi, hikayenin ahlaki mesajını güçlendirmekti. Bu sayede medeniyetin çöküşünü daha trajik hale getirerek, ahlaklı ve erdemli olma konusunda yeni nesillere esaslı bir ders vermeyi amaçlıyordu. Rivayete göre Atlantis, Herkül sütunlarının, yani bugünkü Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesindedir. Okyanusun ortasında devasa bir adadır. Başkent, iç içe geçmiş halkalar halindedir. Bu yapı sadece estetik amaçlı değil, aynı zamanda savunma ve düzenin simgesidir. Platon'un kitabında teknolojik üstünlük ve refah seviyesi de ayrıntılı olarak resmedilir. Örneğin, gelişmiş sulama sistemleri vardır. Tarımsal üretim konusunda son derece gelişmiş ve verimlidir. Tapınaklar altın ve değerli bir madenle süslenmiştir. Zenginlik her yerde göze çarpmaktadır. Ama Platon'un asıl vurgusu teknoloji veya mimaride değil, ahlaktadır. Atlantisliler başlangıçta erdemlidir. Tanrısal kökenlerine sadıktırlar. Ölçülüdürler, adildirler. Ama zamanla bir şey değişir. Zenginlik artar, güç artar ve güç karakteri aşındırır.
Kibir toplumun her katmanına yayılır. İnsani hırslar ilahi erdemlerin önüne geçer. Toplum bozulur. Sonunda Atlantis'in doymak bilmez iştahı sahip olduklarıyla yetinmek istemez. Yayılmak, fethetmek ister. Tüm Akdeniz'i ele geçirme hayali kurar. Ve karşısına tek bir güç çıkar. Platon'un idealleştirdiği AntikAtina. Tam bu noktada hikaye doruğa ulaşır ve farklı bir yöne evrilir. Atlantis orduları Atina üzerine ilerlemektedir. Kaçınılmaz savaş yakındır. Atlantis orduları asker sayısı ve teknolojik imkanlarıyla güç olarak üstündür. Atlantis Atina'yı fethedecek, zenginliklerini ele geçirecektir. Ama hayatın içinde beklenmedik sürprizler saklıdır. Bu adaletsiz gidişe adeta doğa müdahale eder. Büyük depremler olur, ardından korkunç seller. Bir gün ve bir gece içinde Atlantis medeniyeti tüm halkı ve ordusuyla birlikte sulara gömülür. Ama trajedi burada bitmez. Onu durdurmaya hazırlanan Atina ordusu da yok olur. Platon'un mesajı açıktır, erdem de kibir de doğa karşısında eşittir. Atlantis bir hayal mi yoksa gerçek mi? Atlantis efsanesi uzun yıllar kitaplarda saklı kaldı. Bu gizemin tozlu raflarda keşfedilip yeniden açığa çıkması yüzyıllar sonra gerçekleşecekti. Peki neden yüzyıllar sonra insanlar Atlantis'i aramaya başladı? Bunun üç temel nedeni vardır. Birinci neden çeşitli coğrafyalarda yeni kayıp şehirlerin bulunmasıydı. Bir zamanlar Truva, Petra, Machu Picchu sadece birer efsaneydi. Sonra keşfedildiler. Ve insanlar şunu düşündü. Eğer onlar gerçekse Atlantis neden olmasın? İkincisi gerçekleşen bilimsel devrimdi. Jeoloji bize şunu öğretti. Kıtalar hareket eder. Deniz seviyeleri yükselir ve alçalır. Bir zamanlar kara olan yerler bugün denizin altında kalmış olabilir. Bilimsel keşifler ve ilerlemeyle Atlantis'in gerçekten var olma olasılığı artık imkansız görünmüyordu. Üçüncü neden, dünyanın farklı coğrafyalarında yaşayan medeniyetlerin enteresan benzerlikler içermesiydi. Mısır'da, Orta Amerika'da ya da Çin'de bulunan piramitler. Aralarında on binlerce kilometre mesafe var. Bu benzerlikler nasıl açıklanabilirdi? Bazıları için cevap basitti. Hepsi tek bir kaynaktan geldi. Ve o kaynağın adı Atlantis'ti. dört. Kırılma noktası. Atlantis fikrinin zehirlenmesi. İşte tam bu noktada işler karmaşık ve karanlık bir hal almaktadır. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda William Scott Eliot gibi isimler, Atlantis'i Platon'un anlattığı şekliyle felsefi bir anlatı olmaktan çıkarıp üstün bir ırkın anavatanı haline getirdi.
Onlara göre Atlantisliler sözde Aryan ırkın atalarıydı. Kendilerini de bu ırkın birer ferdi olarak görüyorlardı. Herkesten üstün bir ırk. Bu ırk medeniyeti dünyaya yaymıştı. Sonra yok olmuştu. Bu fikir sömürgeci zihniyet için kusursuzdu. Çünkü şunu söylemelerini sağlıyordu. Bu anıtları bu insanlar yapmış olamaz. Bunları bizim üstün atalarımız yaptı. Bu fikirler ilerleyen dönemde Nazi ideolojisinin de ilgisini çekti. Heinrich Himmler ve Ahnenerbe Enstitüsü Atlantis'i Aryan ırkının kökeni olarak görüyordu. Tibet'ten Antarktika'ya kadar seferler düzenlediler. Sözde bilimle ırkçı bir miti desteklemeye çalıştılar. Masum bir felsefi anlatı bir ideolojik silaha dönüşmüştü. beş. Modern teknoloji. Yeni kanıtlar mı, yeni yanılsamalar mı? Bugün sahnede artık mistikler veya ideolojik mitler değil, sonarlar, uydular ve yapay zeka var. Okyanus tabanı hiç olmadığı kadar detaylı haritalanıyor. Azorlar çevresinde harabeler benzeri düzenli yapılar tespit ediliyor. Akdeniz tabanında büyük tsunamilerin yıkıp yok ettiği uygarlıkların izleri görülüyor. İspanya kıyılarında Tartessos gibi gizemli uygarlıklara ait kalıntılar ortaya çıkıyor. Ama önemli bir nokta var. Bunların hiçbiri Atlantis'i kanıtlamıyor. Ancak çok daha önemli bir şeyi gösteriyorlar. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümü hala sular altında ve keşfedilmeyi bekliyor. Sonuç, Atlantis gerçekten var mıydı? Atlantis, Platon'un anlattığı şekliyle var oldu mu? Bilmiyoruz. Ama bu hikaye bugün dahi önemini korumakta. Çünkü Atlantis'in hikayesi bize şunu gösteriyor. İnsan kendi potansiyelini küçümsemeyi sever. Başarılarını hayali bir üst uygarlığa atfetmeyi, belki de asıl yüzleşmemiz gereken gerçek şudur. O piramitleri insanlar yaptı. O şehirleri insanlar kurdu. Ve çoğu zaman onları yok eden de yine insanlar oldu. Belki bir zamanlar Atlantis medeniyeti çok gelişmiş bir uygarlıktı ve dünyaya şekil verdi. Ya da Atlantis belki de hiç var olmadı. Belki de sandığımızdan çok daha farklı bir yerde ya da bambaşka bir anlamda vardı. Ama kesin olan bir şey var ki, bu hikaye insanlığın kendisiyle yüzleşme, hırslarını ve amaçlarını yeniden sorgulama gerekliliğini anlatıyor. Eğer bu videoda anlatılanlar size yeni sorular sordurduysa, tarihi sadece ezberlemek değil anlamaya çalışmak istiyorsanız kanalımı takip ederek abone olabilirsiniz. Burada efsanelerin arkasındaki gerçekleri bilimle, belgelerle ve sorgulayarak tartışıyoruz.
Videoyu beğenmeniz ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanız bu yolculuğu birlikte sürdürmemizi sağlıyor. Birlikte sorguluyoruz. Birlikte öğreniyoruz. Birlikte yükseliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.